Merhaba arkadaşlar, ben Emre, yeni videoma hoş geldiniz. Bugün sizlere full yavaşlatan teemo oynamaya çalışacağım. Hemen girdiğimde ekranda göstereyim. Sağda devam rünü almıştım. Buzdan eldiveni bildiğiniz gibi değişmişti. Yani pası bir buçuk saniyede geliyor ve yavaşlatma özelliği veriyor. Bir de bunun yanında Rylai alıyorsunuz. İki tane yavaşlatma itemi almış oluyorsunuz. Açım özelliği olmayan Malzahar gibi şampiyonlar acı çekerek ölmeye başlıyorlar. Bakalım Renekton'a ne kadar vuracağım. W'sunu yemeyelim. Atacaksın galiba. Yo, atamadı. Yaklaşamadı. Teemo oyun başında Renekton'u dövemezseniz, yani dürtemezseniz altı levelde sıkıntı çıkarabiliyor. Ve aradaki mesafeyi koruyup dürtmeye çalışıyorum. Tabi bunu yaparken milyonlardan falan hasar almayın. W'yi açalım. İlk eşya aklımda şöyle alacağım. Yani direkt buzdağına gitmeyeceğiz. Yoksa hasarımız çıkmaz. Oyuna yine başladık ya. Cat'te nasıl üç sıfır oldu ki? Şimdi rakibi zelediğim için de kule bana vurabilir. Kör ettik. Anasından falan da atamıyor. Acaba bunu keser miyiz? Devam edeceğim mi peki o? Aldım. Seni de alayım. Çok kanserim ya. Bakar mısınız şuna? Renekton'u fena kontrolüyormuşum. Ve attığım zaman bana W stun atamıyor. Çok iyi başladık bence. Renekton biraz sinirlendi galiba, hemen ışından atıp da geri geldi. Benden bakalım üstüme gelecek mi? Şu an mavim de var. Bu sefer aldı galiba. Evet, kesin gittik. Aldım. Hadi bir vuruş daha. Renekton umarım klavyeyi kırmamıştır. Şansım varmış. Hemen base'e gideyim. Şu oyunda bana göre en kanser iki tane şampiyon Teemo ve Shaco. Bunları karşılamak gerçekten çok zor. Renekton da çok çaresiz kalmaya başladı. Büyük ihtimal hep jungle'ını bekleyecek. Baksanıza W bana bile atmıyor artık. Milyonlara falan atıyor. Öldün mü? Umarım zehre gidersin. Şansı varmış ya, gitmedim. Işınlanı var mıydı? Varmış. Burayı ittirmeye çalışayım bakalım kullanacak mı? Ekko'dan gank yeme ihtimalim de var şimdi. Renekton base'e gitmemiş. O zaman kesinlikle Ekko'yu bekliyor. Gönderelim mi base'e? Aa, ölmedi. O zaman şöyle alayım. Renekton acaba Ekko'yu falan mı bekliyordu? Onu merak ediyorum da. Hiçbir yerde gözükmüyor. Şimdi canım da az. Geldiği zaman ölebilirim. Bunları aldıktan sonra base'e gidip geri geleceğim. İlk base'e attığım zaman söylemeyi unuttum. Sibas kuşları almıştım. Size yaklaşamayacak şampiyonlara karşı ayakta bitirmeye çalışın. Hareket hızınız fazla olduğu zaman çok rahat kovalayabiliyorsunuz. Sizin dibinize de giremiyorlar. Bunlar hep aklınızda bulunsun. E ses verelim. Renekton nereye gittin? Base'e mi gittin yoksa?
Birisi de Malzahar bana gelmesin, o adam buradaymış. Çok iyi baitlediniz beni ya. Ekko'yu hiç beklemiyordum. Her ne kadar böyle kanser eden bir şampiyon da olsak yakalandığımız zaman bir şey yapamıyoruz. Çünkü çok zayıfız. Ama bu dediğim eşyaları aldığım zaman oyun sonunda dört K yakın canım olacak. Hani kolay kolay da ölmeyeceğim. Şimdi burayı birazcık ittireyim. Alt tarafı da mantar koymak lazım. Çünkü Ekko falan gelebilir. Ben burayı ittirirken de sizden bir isteğim olacak. Bu videoya bin like gelirse çok sevinirim. Bir de abone değilseniz de alttan abone olabilirsiniz. Her gün saat altıda video yüklüyorum. Bunları kaçırmamış olursunuz. Destek olanlara teşekkür ederim. Renekton da beni kestiği için Merkür almış. Yani sıvışması falan var. Böyle ettiğim zaman çok uzun sürmeyecek. Edemedin. Nasıl kaçıyor ama? Bayağı da hasar çıkardım. Canını çok azalttığım için bence Ekko'yu bekleyecektir. Zaten Ekko yine hiçbir yerde gözükmüyor. Bir de falan gidemez. Bota da gidemez. Sadece bana gelebilir. A P kastı için de sıkıntı çıkarıyor. Ben ne kadar kör etsem de atladığı zaman yetenek hasarı alıyoruz. İlk olarak da iyi fullledim. Dürtme özelliğim fazla olsun diye. Keşke bir yaklaşsan ya. Şöyle ittireyim o zaman burayı. Ekko bota mı gitmiş? Hiç beklemiyordum. İki tane kill almış bir de. Renekton base'e gidiyorsa ışınlanla geri gelecek. Şöyle ettim. Kemik sırrını aldık. Ultisi var. Bir anda üstüme de gelebilir. Tamamdır. Tam da tahmin ettiğimi yaptı. Öldün. İttirmeye devam edeyim. Ekko buraya gelemez zaten. Nashor ne kadar da bitmiş. O zaman bunları alalım. Hemen base'e gidip Nashor alıp geri geleyim. Hemen lane'e geri geldim de bizim takımdakiler ölmeye başladılar. Ekko var mı burada? Kendinden bait yemeyelim. Nashor'um da var. üç vuruş yapayım, bir hasarımıza bakalım. Direkt kaçıyorum. Hiç uğraşmayacağım. Gel seni keseyim. yirmi canım kaldı. Tamam, Renekton'u aldık. Ekko birazcık boşuna gelmiş oldu. Renekton da bire beş oldu. Burada bunu almam lazım. Ace'inin süresi geçsin, aldık. yedi yüz altınımı da aldım. Yeniden top lane'e geldim. Bu sefer bu taraflara mantar koydum. Artık alt taraftan gank yemeyiz gibi. Hiçbiri gözükmüyor. Malzahar falan gelmesin. Bu sefer direkt ölürüm. Evet, altta birisi varmış. Filiz çekme beni ya. Boşuna geldim bak. Şu anda kesebilirim. Devam edecek misin? üç vuruş yaptık, yarı canını aldık. O Ekko da gelmiş.
Buradan çıkalım. Blitz ölmek için mi flash attın? Ekko'yu da kesebilirim ki. Lulu geldi. Bunu da aldık. Hadi Lulu, bunu da alayım mı? Aldım galiba. Bunu da Lulu alsın. Hayatımı kurtardı ya. Az önce bu sahnede ne olduğunu tam anlamadım. Çok saçma bir hasar çıkardık. Gerçekten beklemiyordum. Şimdi buzdan alıp da geri geldim. Hiçbiri gözükmüyor. Acaba aynısı mı olacak? Bu yeniden topa geliyor. Benim üstüme geliyorsa illa ki arkasında birileri oluyor. Çünkü tek başına gelmiyor. Ekko middeymiş. Blitz de aynı. Ejder çıkacak. Ben o zaman ittireyim buradan. Şimdi acilen Rylai'yi bitirmem lazım. Bunun için de sekiz yüz elli beş altın lazım. Aslında iki tane kill alsam yeterli. Bakalım bana gelecekler mi merak ediyorum. Ekko falan bana gelirse bizimkiler de bedava ejder alırlar. O Ekko alt tarafta. Kuleyi açmaya çalışayım. Renekton da alacak mısın? Hiç de alacak gibi durmuyor. Salmış ya. İzin vermedi ama birazdan alacağım şimdi kuleyi. Çok iyi. Bizimkiler Ekko'yu falan da almışlar. Tamamdır. Geriye çıktı. İzin verdi. Adamı kesmeme de gerek kalmadı. Rylai bitti galiba. Bir bakalım. Evet bitmiş. Hemen alalım. Şimdi sonunda Rylai'yi de bitirdim. Artık uğursuz korumaya gideceğiz. Yani birazcık bize can lazım. Bir yakma hasarım da olacak. E bunlar mid kulesini açmışlar. Bir şey yapmayacağız mı? Diana'yı fena counterladılar ya. Liste beni çekmesin şimdi, abartmayayım. Şimdi çekildiğim zaman kesin öleceğim. Üstüme de altın var. Renekton kaçamıyorsun değil mi? Nerede bu? Flash'ımı kullanmayayım şimdi. Teemo bu itemleri aldığınız zaman rakiplerin flashları yoksa hiçbir şekilde kaçamazlar. Aklınızda bulunsun. Base'e mi gidiyorsun sen? altmış bile. Peki Ekko'yu alabilecek miyim? Blitz yapma bunu ya. Öldün zaten. Ekko da ölmüş. Bunu da aldık mı? Ben çok uzaktayım da. Mantara bastı, kesin öldü. Tabii Caitlyn'in inhibitörü almış. Mid'deki inhibitörümüz gitmese her şey daha güzel olacaktı da sağlık olsun diyelim. En azından iş yapmaya başladım.
Şimdi bir alalım. Bakalım orada alacak mı? Diğerleri middeler. Büyük ihtimal alamayacak gibi, ben alabilirim şu anda. Tamam, ben alayım. Kasmaya devam edelim. Çünkü uğursuz koruma almak zorundayım şu anda. Hepsinin topa geleceği belliydi. Bakın bizim Morde'ye gitmişler. Hani ben de zorlasaydım büyük ihtimalle ölecektim. Midden ittirmeye devam edelim. on altı olmam lazım. Uğursuz koruma az kalmış. Bunları ben alsam olur mu? Tamamdır, bitirdik. Hemen gideyim base'e. Uğursuz koruma bitirip de geri geldim de karşı takım oyunu bitirecek çünkü barını almışlardı. Eko da salmıyor. E, oyun bitti. Bunu tutman lazım ya. Tek kule mi kaldı gerçekten? Şu maçın gitmesi kadar tuhaf bir şey yok. Vermiş olabiliriz. Evet, verdik. Çok garip. T P de geldi. Nasıl gittiğini gerçekten anlamadım biliyor musunuz? Ne güzel öndeydim ya. Taşımaya da çalışıyordum. Böyle bir şey olamaz. Oyunun böyle bir anda gitmesi gerçekten tuhaftı. Hemen ben hasar tablosuna bakalım. yirmi altı K hasar atmışım. Bence tek başıma team yapabileceğim yaptım. Takım oyundan dolayı kaybettik. Sağlık olsun diyelim. Eğer ki video hoşunuza gittiyse alttan beğenip kanala abone olmayı unutmayın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.
Door is closed, not a sound. Take a look as I am now. Still I smile, but don't speak. Will you please slow down?